Arkadaşlar merhaba. Ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz hocam? Bomba gibi devam ediyoruz. Şov videolarla altı çizili ifade sorularına bakacağız bugün. Altı çizili ifade sorulduğu zaman neye dikkat etmek lazım? Nereleri okumak lazım? Nereleri asla okumamalıyız? Tamamen hız odaklı, hız ve doğru yapma odaklı bir anlatımla yine her zaman gibi karşınızdayız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada sıfırdan paragraf kampı kitabımız arkadaşlar hazırlanıyor. Video çözümlerini yapıyoruz. Tamamı video çözümü olacak, haberiniz olsun. O kampı da çok yakın zamanda duyuracağım. O kampa kadar biz nokta atış videolarla devam edeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her gün nokta atış, böyle gerçekten her video sonrasında yol alacağınız, ha evet ya bu çok iyi oldu diyeceğiniz videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. O zaman altı çizili ifade sorularına başlayalım isterseniz. Neye dikkat etmek lazım? Hadi gelin beraber satır satır konuşa konuşa sorular üzerinden gidelim arkadaşlar. Evet, oldukça uzun bir soru, sağlam bir soru. Şimdi lütfen dikkat. Ben tek tek okuyacağım. İçiniz rahat olsun. Görenler göremeyenler rahat olun lütfen. Bakın altı çizili ifadenin parçaya kattığı anlamı soruyor. Şimdi Allah aşkına bak dur. Metnin tamamını okumak yeryüzünün en büyük hatasıdır. Metnin tamamını okumak kolaya kaçmaktır. Metnin tamamını okumak zaman kaybıdır. Metnin tamamını okumak ilkel yöntemdir. Metnin tamamı okunursa zaten yeryüzündeki her canlı bunu yapabilir. Bırak seni beni, her canlı yapar bunu. Abi bununla işimiz yok bizim. Tamamını okuduktan sonra bir zahmet yap zaten, doğru yap. Tamamını okuyup yanlış yapıyorsak sorun var demektir. Yani ben buradaki altı çizili ifadeye bak Allah aşkına. Fili tek parmağıyla oynatabilmek olsun diyor, tamam. Eyvallah. Allah aşkına bunun için metnin tamamını okumaya ihtiyacım yok abi. Yorum yapacağım ben artık burada. Ben bu cümleyi okuyacağım. Sonra şıklar üzerinden tek tek seri bir şekilde gideceğim. Ha, cümle kapalı gelir. Altı çizili ifade hiç anlaşılmazdır. Bir uyan Allah aşkına. Yani saçma sapan bir şeydir. Sonuna kadar sana hak veriyorum. Metni oku. Hatta 30 kere oku, baştan bir daha al 10 kere. O zaman mecbur ben de sen de okumak zorundayız abi, hiç duymadığımız alakası bir ifade gelirse. Ama baktın altını çizdin. Yani şu olabilir diyebileceğin %51 emin olsan yeterli bir ifade varsa yürü hocam yürü Allah aşkına. Hıza ihtiyacımız var. Okuduğunu anlamaya değil. Hadi hocam bakalım. Fili diyor tek parmağıyla oynatabilmek ama olsun. Tamamdır eyvallah. Fili tek parmağıyla oynatmak. Başlayalım. Kolay gibi görünen her işin altında bir sıkıntıyla... Kolay gibi görünen bir iş değil fili parmağıyla oynatmak. Hayır, bunu eledim. Azmin başarısız olacağı noktalardan bahsetmek. Başarısız olmak değil bu, tam tersi. Fili oynatıyor parmağında değil mi? Daha ne yapsın? Azim konusunda herkesin başarılı olamayacağını bilmek. Başarılı olamamak yine yok arkadaşlar bakın burada. Yapılması neredeyse imkansız bir işe gel. Bitti. Şimdi ben bunun için metni niye okuyayım Allah aşkına? Ha, elimiz kolumuz mahkum olur, saygı duyarım hocam. Ama bu soruda böyle bir tehlikeli karşılaşmadık. Çıkmış soruların hiçbirinde karşılaşmadık. Tekrar ediyorum, altı çizili ifade için metnin tamamını okumak zaman kaybıdır, en ilkel yöntemdir. Artık bir tarzınız olmalı, artık şov yapmalısınız hocam. Altı çizili ifadeye baktım, geçtim seçeneklere hocam. Ha, çok arada kaldım, lanet olsun dedim. Tamam, içinde bulunduğu cümle, bir öncesi bir sonrası okunabilir, saygı duyarım hocam. O zaman doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Ben de kalemi şöyle aldım, yuvarlak için aldım ve devam ediyorum Edirne ile. İstenildiği müddetçe birçok işte başarılı olmak dese belki yorumlayabilirdim ama başarısız olmak yok burada arkadaşlar. O zaman haydi bir diğer sorumuz gelsin. Bakalım o soru bizden ne istiyor? Hemen şöyle kaldırdım. Yine şıklarımız net olarak göründü arkadaşlar. Hemen kalemimizde işaretledim. Ne diyor? Bu parçada geçen bu sefer de tırnak içinde. Altı çizili tırnak içinde aynı ifade nihayetinde. Tabletten balık tutmakla ben balıkçıyım denilmez diyor. Ha, bu ne demek istiyor Allah aşkına? Ne diyor yani? Ne? Halep oradaysa arşın burada diyor. Yani orada öyle demek de atı tutmakla ben yaparım. Hayır bu yap bakalım hadi burada diyor. Arşın burada hesapla çöz, atla hopla bakalım bir görelim diyor. Yani hocam tabletten balık tutmakla öyle bilgisayar üzerinden bir şeyler yapıyorum demek de olmaz diyor. Hadi git bakalım gerçekte yapabiliyor musun gibi. Basitinden bir yorum yaptım bakın, saçma sapan bir yorum. Şimdi bakıyoruz neler olacak. Yaşanmamış şeyleri yaşanmış gibi göstermek doğru değildir. Yaşanmamak yaşanmış. Hayır, tablette de yaşamış yapmış abi işte o da gerçek hayat nihayetinde. Tamam. Söylemler gerçek hayatta karşılık bulursa doğru olur. Mükemmel. Yani sadece diyor, tabletten yaparak ben yaptım diyemezsin abi. Gerçek hayatta da yap diyor. Allah'ını seversen ya. Hiç yapılamayacak bir şey değil. İçiniz çok rahat olsun. Doğru cevap tabii Bursa olacak. Bir bakalım diğer şıklara. Ne diyor? Sözlerle icraatlar birbirini desteklemese de olabilir. Hayır, hayır desteklesin diyor. Her söylenenin yapılması gibi bir zorunluluk yoktur. Evet güzel ama buradan bu çıkmaz. Çünkü gerçek hayat ve sanal hayat aslında vurgulanmış. Balık tutmak sanıldığı gibi kolay bir iş değil. Balık tutmakla bu işin alakası yok abi. Balıkla ne alakası var? O sadece böyle kullanılmış bir metafor ya, o kadar. Sadece bir kavram yani. Balıktan tablet tutmak, işte balıktan tablet, balığı tutuyor, tablet alıyor içine. Tabletten balık tutmak, balıktan tablet de çok iyi. Vallahi bir düşünsene, balığı tutuyorsun, tablet alıyorsun ağzına falan. Evet tamam. Tabletten balık tutmakla alakası yok. Gerçeklik veya gerçek olmama durumu var. Doğru cevap Bursa olacak. O zaman haydi devam edelim arkadaşlar. Sağlam sorular. Çizme hocam oraya Allah'ını seversen. Bir sil orada bir karışıklık olmasın. Şöyle azıcık yukarı alsak mükemmel hocam. Haydi gelsin sorumuz. Ne diyor? Parçada geçen söz melezi, altı çizili ya da tırnak içinde fark etmez. Söz melezi ne demek abi? Melez ne demek? Karışık değil mi? Karışmış melez. A'yı aldım, beyazı, B'yi aldım, neyse karıştırdım hocam. Melez, sentez lütfen cepte kalsın. Sözlerin hayal ürünü olması, hayalle ilgili bir şey yok. Kişiliğin eserlerde kendini bulması. Eserler, kişilik. Devam. Cümlelerin başka düşüncelerle yoğrulmuş olması süper. Melez demek karma demek, karışık demek. Doğal olarak söz melezi sözlerin karışık olduğu yani yoğrulması anlamında gelecek, kullanılacak. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Çok yerinde bir cevap. Cuk oturdu. Ha ben hocam melez falan bilmiyorum. İçinde geçen cümleyi okursun bir şekilde yürürsün. Yine metni okumamaya çalışınız lütfen. Zaten bu 2-3 satırlık metin okusan da saygı duyarım ama mümkün mertebe içinde bulunduğu cümle fazlasıyla yeterli olacak. Tekrar ediyorum, altı çizili ifade için metni okumak tamamen ilkelliktir. Aman dikkat. Sözlerin esere uygun olması geç. Eserlerinde sürekli başkalarını anlatması saygı duyuyorum hocam. O zaman haydi bu soruya bakalım. Bu soru biraz küçük kalmış arkadaşlar. Muhtemelen çok uzun olduğu için ben sıkıştırmışım. Bu parçada geçen eşeğin kulağına Yasin okursunuz. Bakın ben bunu çok sık kullanıyorum biliyorsunuz. Yani deyimler anlatımında daha doğrusu günlük hayatta kullanmıyoruz. Tabii de deyimler konusunda çok fazla verdiğim örneklerden bir tanesi. Okuyamayanlar için tekrar ediyorum. Eşeğin kulağına Yasin okursunuz. Yani Yaptığınız eylemi gerçekte bir düşünün abi. Bak altı çizili ifadelerde deyim sorusu gelirse, bu mesela eşeğin kulağına Yasin okumak deyimidir. Deyim sorusu gelirse yapacağınız %100 olan şey şu. Önce gerçek anlamı düşünüyorsunuz, sonra mecazi olarak yorumluyorsunuz. Eşeğin kulağına gerçekten Yasin okuduğumuzu düşünelim hocam. Var mı böyle bir ihtimal? Evet, okuma ihtimalim var da karşı tarafı anlar mı? Karşı taraf bunu anlamaz. Laftan anlamamak. Hadi başlayalım. Bir takım konuları konuşmanın oldukça yersiz ve gereksiz olduğu, saygı duyulabilir güçlü bir çeldirici. Ne kadar anlatılsa da karşı tarafın anlamayacağı. Bitti abi. Yani karşı tarafın, ops kalem işaretlenmiş, karşı tarafın anlamayacağı vurgusu daha ağır bastı. Adana hiç fena değildi. Tam böyle işaretleyelim işaretlemelim arasındayken Bursa artık cuk oturdu. Ben buradayım dedi. İçiniz rahat olsun. Yani yapacağınız eylemi lütfen gerçekte bir düşünün. Sonra bunu mecazi olarak yorumlayın. Yani kesinlikle deyimlerde bu taktik işler arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun. Devam. İmkansız gerçekleştirmek için çaba harcamak gerektiği. Hiç fena değil. Bakın bu da çok güçlü ama karşı tarafın anlamaması daha ağır basan şey bu. Çevrenin şaşkın bakışları altında garip de olsa anlatmaya devam etmesi gerektiği geçtim. Yani şaşkın bakış, anlatmaya devam etmek, hayır anlamıyor karşı taraf. O vurgu olmalı. Olanaksız şeylerin bile bir gün gerçekleşebileceği diyor. Yani burada eylemi gerçekleşmiş ama karşı tarafın anlamama durumu gerçekleşmemiş değil mi? Yani anlamama durumu var aslında. Anlattım ve anladım mı? Hayır. Gerçekleşmeyen bir eylem hala var. O yüzden Edirne'yi eleyebiliriz. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Bir diğer sorumuz hocam. Haydi bunu da şöyle azıcık yukarı çeksek harika olacak. E şıkkı azıcık görünsün. Harikasın hocam. O zaman haydi başlıyoruz. Bakalım cevabımız ne olacak? Ne diyor? Bu parçada geçen sac ayağı gibi olmak. Sac ayağı ne demek arkadaşlar? Üçlü demek değil mi? Üç ayak. Sac ayağı. Bir tanesini alırsan tak yıkıldı değil mi? Bakın hani böyle küle müle koyarız, güveç müveç bir şeyler yaparız. Üçlü, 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 üçgen, üç tane ayak düşün. Tamamdır hocam, sac ayağı. Güzel. Daima kendini düşünen bir zihniyetle hareket etmek, saygı duyarız. İnsanlara yardım etmemek için onları uzun bir süre görmezden gel. Saygı duydum yine. Günün gerektirdiklerine pek umursamadan yalnızlığa gömülmek yine saygı duyuyorum. Yalnızlık hiç yok. Ne olursa olsun destek olmayı bitti. Destek olmak. Bakın üç ayak demiştim. Bir tanesi kırıldı, hop gitti. Neredekinin kırıldığı önemli değil. Birini aldığın zaman diğer ikisi mutlaka yıkılır. Doğal olarak birbirine destek olmak. Bakın bu deyimin, yani sac ayağı gibi olmak deyimin tam olarak sözlük karşılığı şudur. Sıkı fıkı olmak. Yani içli dışlı böyle iç içe olmak, sıkı fıkı olmak, çok samimi olmak gibi anlamlarda karşımıza gelecek. Devam ediyorum. Dayanışma kavramını eskisi gibi yine gündeme getirmek hiç fena değil ama eskisi gibi ya da gündeme almak, getirmek gibi vurgular yok. Ama dayanışma hiç fena değildi. Bakın arkadaşlar. Hangi sınava girerseniz girin. TYT, AYT, KPSS, ALES, DGS fark etmez. MSÜ hepsinde mutlaka bir altı çizili ya da tırnak içinde ifade geliyor arkadaşlar. Taktiğimiz gayet net. Önce gerçek anlamı düşüneceğiz. Sonra mecazi olarak yorumlayacağız. Yani hocam mesela burada sac ayağı ifadesi değil mi? Sac ayağını önce gerçek anlamda düşündük abi. Genel görüntü şu şekilde. Değil mi? Sac ayağını gerçek anlamda düşündük. Sonrasında ya sac ayağı metal tamam eyvallah ya da başka bir şey. Yani birini alırsam düşer ya da bu aklına gelmemiş olsun, boş ver. Destek ifadesini sen zaten şu görüntüden çok rahat anlayacaksın. Ya bunların her birinin insan olduğunu düşün Allah aşkına. Bir şey taşıdıklarını düşün. Herkesin elinde bir şey var değil mi? Aman dikkat.
Birisi gitti, lap yıkıldı. Doğal olarak sizden ricam önce gerçek kafada bir canlandır, sonra da yürü hocam yürü. Haydi devam ediyoruz. Evet geldik arkadaşlar bir diğer soruya. Ne diyor bu parçada geçen kulak eskitenler? Aman dikkat, kulak eskiten ifadesi tırnak içinde verilmiş, altı çizilmiş, aynı kapıya çıkacak. Nedir hocam nedir, neye bakacağız? Kulak eskitmek, kulak eskitmek yani çok böyle sürekli olarak dinlemek gibi değil mi? Sürekli dinliyor. Abi kulak eskidi artık, kulak eskittim. Yani ben bu konuda fazlasıyla dinledim, kulak verdim oraya demek istiyor. Bakalım. Duymadıkları şey kalmamak, yeni şeylere kulak vermek hiç fena değil. Duymadığım şey kalmadı abi artık yeter. Yeter. Bitti gibi gibi gibi. Yaşadıklarını az görüp yenilere yönelmek, yaşamakla alakalı bir şey yok. Duyma vurgusu çok fazla var. Duydukları karşısında olgunlaşmasını bilmek, olgunlaşmak vurgusu nerede abi? Kulak eskittim. Yani evet tamam fena değil. Hani eyvallah yaşama vurgusunu çıkarabilirim. Belki biraz daha yaş vurgusunu çıkarırım ama olgunluk değil mi? Aman dikkat, o çok ayrı bir şey. Yani olgunlaşman için 50 yaşına gelmen gerekmez değil mi? 20-25 yaşında böyle inanılmaz olgun insanlarla da karşılaşmıyor değiliz. Devam ediyorum. Herkesten çok şey bilmek, bilgi yok. Geleceğe yönelik konularda çok deneyimli olmak. Deneyime saygı duyarım ama geleceğe yönelik vurgusunu da çok fazla hissedemiyoruz. Sanki duymadığı şey kalmamak burada çok daha ağır bastı arkadaşlar. Doğru cevap Adana olacak bu soruda da. Haydi devam edelim bakalım başka neler göreceğiz. Yine altı çizili ya da tırnak içinde verilen ifade sorusu arkadaşlar. Şöyle bir göz atalım hemen. Hemen başlıyoruz. Ne diyor? Bu parçada geçen demir leblebi sözüyle demir leblebi, hocam ben demir leblebiyi hiç duymadım Allah aşkına. Hayatım boyunca hiç kullanmadım. Tamam saygı duyuyorum. Sen de ben de kullanmadık abi. Duyduk, okuduk, yazdık belki ama kullanmadık günlük hayatta. Peki nedir bu demir leblebi? Gerçek anlamda düşünüyorum abi. Leblebi attın hop tuttun falan, attın tutarak yiyorsun falan, atıyorsun yiyorsun. Demir olduğunu düşün abi. Yemek zor değil mi? Yutmak zor. Yemek, yutmak, çiğnemek. Tamam zorluk vurgusunu hissediyoruz. Ne diyor? Yıkılması güç, kırılması zor durumların olması hiç fena değil. Kolay kolay aşılabilecek engellerle karşılaşma, insanların güvensini bir anda yok edebilme. Evet yani yıkılması güç, zor durum vesaire vesaire. Adana çok net bir şekilde kendisini ne yaptı? Belli etti hocam. Hiç tartışmaya gerek yok. Gerçek anlamını düşündüm. Sonra da mecazi olarak onu yorumladım. Var mı hocam başka sorumuz? Olmaz mı? Bir sorumuz daha var. Haydi bunu da sıkıştıralım arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkacak? Ne diyor? Bu parçada geçen kıyas kabul eder sözüyle. Kıyas kabul etmek ne demek? Kıyas karşılaştırma yapmak demek. Karşılaştırmayı kabul etmek. Yani karşılaştırma yapılabilir olmak gibi. Her türlü yazarın köy yaşantısını çok yakından tanıdığı, köy yaşantısını bilmeyen insanın çok şey kaybedeceği, birçok konuda karşılaştırma yapmaya imkan verdiği doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Bakın bu soruların tehlikesi şu abi. Gel beraber konuşalım, dertleşelim. Bu soruların tehlikesi şu. Şimdi sınava giriyoruz. Tabii ki risk almak istemiyoruz. Endişeleniyoruz. Kaygılar var, hedefler var. Doğal olarak yani şurada adam altını çizmiş, sallıyorum. Rastgele birinin altını çizmiş ya da tırnak içine almış. Ha, burası fazlasıyla yetecek ama yok o heyecanla stresle satır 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 buranın tamamını okuyoruz. Okurken burada bir kelime aklımıza takılıyor, şuradan bir kelime aklımıza takılıyor, şuradan, buradan, şuradan. Bunları aklımıza taka taka gidiyoruz aslında. Adana'ya gelince mesela bakın şurada köy yaşantısı geçiyor arkadaşlar, köy. Adana'ya köyü koyuyor adam ve diyorsun ki ulan az önce okudum bir dursun bakalım. Bursa'ya geliyorsun köy yaşantısı, lan tabii köy yaşantısı tabii onu anlattı. E abi Adana Bursa şimdiden cevap. Devam etsen daha da kötü olacak. Her devamında bir şıkkı daha katacaksın.
Doğal olarak bakın dikkat. A, B, C, D, E ben sana söyleyeyim hepsi bu sorunun cevabı. Hepsi çok mantıklı. Metni okuyan adam için. Ama kendisini şu sözle sınırlandıran, hadi sınırlandıramadın. Yani hocam anlayamadım, vallahi anlayamadım. Çok normal. Buldun hocam. İçinde bulunduğu kısmı bir iki satırı okudun yürüdün. İşte bu adam soruya geçtiğinde artık çok daha seri düşündüğünü, diğer şıkları çok saçma bulup rahat elemeler yaptığını görecek. Bu hep böyle. Bütün paragraf soruları böyle. Baştan sona okuduğumuz olumsuz sorular var. Onları da zaten şıklardan başlayarak gittiğim için daha hızlı çözüyoruz. Doğal olarak içiniz rahat olsun. Paragraf işi bitecek hocam. Bunu zaten kamplarla da halledeceğiz. İçiniz çok rahat ola. O zaman haydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.